Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İlahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Onur Özbek.
Şehidimize, Onur kardeşimize haklarınızı lütfen helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar helal eder misiniz? Helal olsun. Tekrar bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Ben de helal ettim. Cenab-ı Hak bu güzel helalliğinizi dergahında kabul ve makbul eylesin inşallah.
Yürüyüşü! Marş! Şehit bırak.